Selamlar arkadaşlar. Ben Orhan Aybars. Ve bugün sizlere bir şey diyeceğim. <laughs> Daha doğrusu özellikle. Özellikle ben ee, neyse. Baş. Neyse. Ben <laughs> benim özelliklerimden gelin ve benim özelliklerimi öğrenmeye başlayalım. İlk başta ben kaçıncı sınıfa gidiyorum? Altıncı sınıfa gidiyorum. Bir de okul <laughs> başladı. İki hafta oldu. Daha hala <laughs> bir de geçen hafta geçen hafta ilk haftadan saymıyorlar ya. Oo. Ben bıktım. Yeminle bıktım. Ciddiyim. Cidden ciddiyim. Beni böyle özlediniz değil mi? Ben de özledim. Şakadan şaka özlemedim. Dün gibi. Dün gibi hatırlıyorum. Gözüm acıyor. Şaka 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 şaka. Oldu. Mesela de dedim de şaka. Lafın gelişi söylemiştim. Haklı lafın gelişi söyledim. Bir dakika bir şey anlatacağım. Tamam. Hayır. <laughs> Böyle beni daha parlak görüyorsunuz. Heh. Bir dakika. Heh, tamam. Tamam. Bir dakika bir şey daha.